Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta renkli cam yapımı, ok ve yay yapımını göstereceğim. Öncelikle biz bir sabah yapalım. Tamam. Şimdi ben size öncelikle cam yapımını göstermek istiyorum. Cam yapımı için camları her tarafı şöyle diziyoruz. Sadece ortada bir boşluk oluyor. Ve buraya boya koyunca işte hangi renkte boya koyuyorsanız o renginde cam oluşur. Eğer siyah boyalı cam yapmak istiyorsanız ortaya mürekkep koyuyorsunuz. Mürekkep kesesi koyuyorsunuz ve siyah boyalı cam oluyor. Ben hemen sizlere olta yapımını göstermek istiyorum. Sonra da yay yapımına geçmek istiyorum. Olta yapımı için çubuk ve ip gerekiyor. Olta yapımı basit. Böyle bir şey. Böyle işte. Güzel yani. Şey, sizlere şimdi yay yapımını göstermek istiyorum. Yay yapımı için bunları böyle diziyoruz. Ve böyle de yay oluşuyor. Tabi yay içinde ok gerekiyor. Yayı oksuz kullanamazsınız. Ok yapımını da göstermeyi çok isterdim ama malzemelerim olmadığı için ok yapımını gösteremiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, iyi akşamlar.